Sandoz'dan KOAH hastalık yükünün neden olduğu zorlukları hekimlere sıra dışı bir yöntemle anlatacak uzun soluklu ve ürünü gibi yenilikçi bir proje brifi aldık. Biz de alanında ilk ve tek olan bu ürün için günümüzün en önemli teknolojisi olan yapay zekayı kullanarak hasta odaklı iki fazdan oluşan ve 6 ay sürecek bir proje tasarladık. Öncelikle hayali bir KOAH hastası yarattık. Adını da Havva koyduk. Birinci fazda ChatGPT'ye KOAH hastası olan Havva sence hastalığını nasıl tarif ederdi ve KOAH bir doğa olayı olsaydı ne olurdu diye sorduk. Gelen cevabı Midjourney ile görselleştirdik ve ortaya fantastik metafor görselleri çıkardık. Havva'nın hastalığını göğsünde bir orman yangını metaforuyla gösterirken aynı zamanda da onu hastalık yüzünden 30 yaş daha yaşlı olarak resmettik. İkinci fazda hekimleri hayal dünyasından gerçeğe ve aynı Havva karakterini de günlük hayatın içine taşıdık. Yine ChatGPT'den Havva'nın yaşını, tipini, sorunlarını ülkemizin standart bir KOAH hastasının profiline göre analiz etmesini ve bir karakter oluşturmasını istedik. Ardından Midjourney ile de en gerçekçi şekilde görselleştirdik. Böylece hekim Havva karakterine bakınca hastalığı yüzünden KOAH hastalarının yaşadığı sıkıntılara tanık oldu. Yolculuğun devamında ise Glinium Plus tedavisiyle Havva'nın ve daha nicelerinin hayatına nasıl dokunabileceğini fark etti. Havva ile başladığımız ve şimdilik 4 karakter ile hekimlere ulaştığımız projemize yine yapay zeka ile oluşturulacak farklı karakterlerin yolculukları ile devam edeceğiz.